B sınıfı Ehliyet Trafik Dersi Genel Bilgiler Bölüm bir. Değerli şoför adayları, bu ders Hollanda'da bulunan Türk vatandaşlarımız için hazırlanmıştır. Hazırladığım bu video trafik levhaları, azami hız ve trafik kurallarını içerir. Başarının yolu sabır ve doğruluktan geçer. Tüm şoför adaylarına sabır ve başarılar dileriz. Abone olmayı unutmayınız. Trafik işaretleri nedir ve neden vardır? Trafik işaretleri levhalarla, trafik lambalarıyla, trafiği yönlendiren kişilerle ve asfalt üzerine çizilmiş yatay işaretlerdir. Trafik işaretleri neden vardır? Trafiği güvenli ve emniyetli bir şekilde yönlendirmek için vardır. Genel olarak trafik levha ve işaretleri altı bölümden oluşmaktadır. bir. Tehlike uyarı işaretleri. iki. Trafik tanzim işaretleri. üç. Bilgi işaretleri. dört. Durma yasağı işaretleri. beş. Park etme ve park yasağı işaretleri. altı. Yatay işaretlemelerdir. Trafikte altı temel kural. bir. Trafik ile alakalı bilgi sahibi olmak. iki. Trafiği aksatmamak. üç. Emniyetli araç kullanmak. dört. Sosyal olmak. beş. Doğayla arkadaş olmak. altı. Konforlu araç kullanmak. Trafik nedir? İnsanların, hayvanların ve trafikteki araçların karayolları üzerindeki hal ve hareketidir. Hız yaparken sürücü aracını yolu görebileceği, üzerinden serbestçe tercüme edebileceği ve açık olduğu mesafeden durdurabilmelidir. Hollanda'nın azami hız kuralları. Şehir içi elli kilometre, şehir dışı seksen kilometre, otoyol yüz kilometre, otoban yüz otuz kilometre, yerleşim birimi yani mahalle on beş kilometredir. Römorklu otomobiller için azami hız kuralı. Otoyol ve otobanda römorklu otomobiller için istisna olarak doksan kilometre hız sınırı getirilmiştir. Şehir dışı çevre yollarda azami hız sınırı seksen kilometredir.
Yük arkadan bir metre aşmış. Bu durumda trafiğe çıkabilir misiniz? Evet, çünkü yük arkadan bir metreden fazla aşmamıştır. Arabanın yükü bir buçuk metre arkaya doğru taşmış. Bu şekil trafiğe çıkabilir misiniz? Hayır, nedeni yükü kırmızı bezle işaretlemek yasaktır. Yük levhasıyla işaretlemek zorunludur. Yükünüz arkaya doğru bir buçuk metre taşmış. Bu şekil trafiğe çıkabilir misiniz? Evet, çünkü yükünüz yük levhasıyla işaretlenmiştir. Resimde gördüğünüz gibi bu şekil trafiğe çıkmanız yasaktır. Nedeni aracın yükü öne doğru çıkması kanunen yasaktır. Arabanın yükü kenarlardan yana doğru yirmi santimetre taşmış. Bu şekil trafiğe çıkabilir misiniz? Evet, arabanın yükü kenarlardan yana doğru en fazla yirmi santimetre çıkabilir. Otomobil kategorisine dahil olan araçların uzunluğu kanunen on iki metreden fazla olmamalıdır. Otomobil yükü ile birlikte uzunluğu kanunen on sekiz metreyi aşmamalıdır. Aşağıda resimde olduğu gibi. Arabanın yüksekliği yüküyle birlikte kanunen dört metreden fazla olmamalıdır. Trafik tanzim işaretleri ve anlamları. Trafik tanzim işaretleri sürücü ve yayalar için trafik kısıtlamaları, yasakları, sorumlulukları ve mecburiyetleri içeren işaretlerdir. Trafik tanzim işaretlerinin birçoğu aşağıda görüldüğü gibi yuvarlak, etrafı kırmızı ve içi beyaz renktedir. Tabela içerisindeki alanda kısıtlama ve yasakları bildirir. Trafik tanzim işaretleri. Bu yasaklar yalnız levhaların içindeki semboller için geçerlidir. Azami hız sınırlama levhaları. Bu levhaların üzerindeki hız sınırlarını aşmak yasaktır. Azami hız ve sonu. otuz kilometre hızın sonu elli kilometredir. elli kilometre, altmış kilometre ve yetmiş kilometre hızın sonu seksen kilometredir. seksen kilometre, doksan kilometre hızın sonu yüz kilometredir. yüz kilometre hızın sonu yüz otuz kilometredir.
Azami hız sonu. Şehir dışına çıkıyorsunuz. Bu işaretten sonra hız sınırı seksen kilometredir. Ok işaretlerine dikkat edin. Kırmızı reflektörler yolun sağında olurlar. Beyaz reflektörler yolun solunda olurlar. Bu işaretler yolun genişliğini ve araçların gittiği yönü göstermektedirler. Tavsiye hız ve sonu. Burada kaygan yol uyarısı vardır ve tavsiyelere uymak zorunludur. Aksi takdirde kaza yapabilir veya sebebiyet verebilirsiniz. Burada ana yol levhası. Yol boyunca sürücü öncelik hakkına sahiptir. Ana yol sonu. Bu levhadan sonra sürücü öncelik hakkına sahip değildir. Ana yol tali yol kavşağı. Sürücü bu kavşakta öncelik hakkına sahiptir. Sağdan ve soldan gelen sürücüler beklemek zorundadırlar. Ana yol tali yol kavşağı yalnız soldan. Soldan gelen sürücü beklemek zorundadır. Ana yol tali yol kavşağı yalnız sağdan. Sağdan gelen sürücü beklemek zorundadır. Tali yoldan ana yola giriş. Sağ ve soldan gelen yalnız sürücülere yol vermek zorunludur. Burada yayalara yol vermek zorunlu değildir. Dur levhası. Bu levhanın anlamı dur, yalnız sürücülere yol ver. Yayalara yol vermek zorunlu değildir. Tek yön. Bu taraftan giriş yasaktır. Alt levhada görüldüğü gibi yol bisiklet, motorlu bisiklet ve engelli şahıs araçlarına açıktır. Tek yön. Bu taraftan açık yol. Tüm sürücüler için geri dönüş yasaktır. Tek yön yol sağa doğru. Takip et. Giriş serbest. Her iki taraftan trafiğe açık yol. İki tekerlekten fazla motorlu taşıtlar giremez. Kamyon türü araçlar giremez. Sürüş yönlü döner kavşak. Tabelanın göstermiş olduğu yönü takip etmek zorunludur. Zorunlu sürüş yönü. Tabelaların göstermiş olduğu yönü takip etmek zorunludur. Her iki taraftan geçmek için komut. Yolun her iki tarafını kullanabilirsiniz. İleri sürüş zorunluluğu. Sola dönmek yasaktır. Çünkü bu yol mecburi istikamettir. Sürüş zorunluluğu sola, sağa dönmek ve ileri gitmek yasaktır.
Sürüş zorunluluğu sağa, sola dönmek ve ileri gitmek yasaktır. Sürüş zorunluluğu sola ve ileri, sağa dönmek yasaktır. Sürüş zorunluluğu ileri ve sağa, sola dönmek yasaktır. Sürüş zorunluluğu sağa ve sola, ileri gitmek yasaktır. Levha bir, hızı yavaş olan tüm sürücülere yasak yol. Levha iki, motorlu bisikletlere ana yoldan çık komutu. Levha üç, ana yola geç komutu. Bu levhanın bulunduğu yerde park etmek yasaktır. Bu yasak yalnız levhanın bulunduğu taraf için geçerlidir. Gördüğünüz gibi sol tarafta park halinde araçlar vardır. Sarı kesik çizgiler park yasağı olduğunu bildirir. Park yasağı sarı kesik çizgilerin bulunduğu yere kadar geçerlidir. Duraklama yasağı levhası. Bu yasak yalnız levhanın bulunduğu taraf için geçerlidir. Sarı düz çizgi duraklama yasağı olduğunu bildirir. Bu yasak sarı çizginin bulunduğu yere kadar geçerlidir. Park yeri. Ok işaretin gösterdiği yöne doğru park etmek serbesttir. Park levhaları. bir. Taksiler için park yeri. iki. Engeller için genel park yeri. Yani engeller üç saate kadar burada park edebilirler. üç. Engelli için park yeri. Yalnız levha üzerindeki araç numarası için geçerlidir. Yani araç plakası varsa bu araçtan başka hiçbir araç buraya park edemez. dört. Yük indirme ve bindirme yeri. Bu levhaların bulunduğu yerlerde park etmek yasaktır. Yalnız kısa süreli yolcu veya yük indirmek serbesttir. Park levhaları. bir. Yalnız kamyon ve otobüsler için park yeri. iki. Kaldırıma çıkılabilir. üç. Yalnız kamyonlar için park yeri. dört. Yalnız otobüsler için park yeri. beş. Yalnız motorlu bisikletliler için park yeri. altı. Yalnız otomobil için park yeri. Park levhaları. bir. Yalnız motorlu bisiklet ve bisikletliler için park yeri. iki. Bölge için kartlı park yeri. üç. Bölge için kartlı park yerin sonu. dört. Kapalı otopark yeri.
Özelliği olan park levhaları. bir. Toplu taşımayı tercih edenler için park yeri. iki. Kısa süre için yolcu indirme ve bindirme yeri. üç. Toplu olarak tek araçla yolculuk yapanlar için park yeri. Sollama yasağı. Önde giden motorlu taşıtı geçmek yasaktır. Yan levhaya bakarsanız sollama yasağın sonu, bu levhadan sonra sollamak serbesttir. Kamyonlar için sollama yasağı ve sonu. bir. Yalnız kamyonların diğer araçları sollaması yasaktır. iki. Kamyonların beş kilometre boyunca diğer araçları sollaması yasaktır. üç. Kamyonlar için sollama yasağın sonu. Aşağıda gördüğünüz gibi kesik çizgiler araçların bulunduğu tarafta bulunmaktadır. Bu durumda sollamak serbesttir. Karşı taraftan gelen sürücüler için sollamak yasaktır. Çünkü düz çizgi onlar tarafındadır. Levhanın üzerindeki işaretlere göre kırmızı dur, siyah geç anlamına gelir. Bu durumda karşıdan gelen tüm trafiğe yol vermek zorunludur. Yaya dahil. Köprü üzerinde bulunan levhanın üzerindeki işaretlere göre kırmızı dur, beyaz geç anlamına gelir. Burada yalnız yayaya öncelik tanımak zorunludur. Araçlara değil. Aşağıda gördüğünüz gibi F beş ve F altı nolu levhalar yayaları korumakla görevlidirler. Bu levhaların bulunduğu yerlerde yayalara yol vermek zorunludur. Sağa dönmek istiyorsunuz. Bu mümkün mü? Evet, burada yalnız U dönüşü yapılmaz. Geri dönüş yasaktır. Aşağıdaki levhanın anlamı araçların birbirlerini sollamaları yasaktır. Aşağıdaki levhanın anlamı levhalarla belirtilmiş tüm yasaklama ve kısıtlamaların sonu. Mecburiyetleri anlatan levhalar. bir. Gümrük. Durmadan geçmek yasaktır. iki. Traktörler için yol veya şerit. üç. Traktörler için yol sonu. dört. Otobüsler için yol veya şerit. beş. Otobüsler için yol sonu.
Altı. Tramvay için yol veya şerit. Yedi. Tramvay yolun sonu. Sekiz. Tramvay ve otobüs yolu. Dokuz. Tramvay ve otobüs yolun sonu. On. Kamyon ve otobüs yolu. On bir. Kamyon ve otobüs yolun sonu. On iki. Kamyon yolu. Trafik kural ve alan levhaları. Bir. Kamyon yolun sonu. İki. Hızlı otoban. Üç. Hızlı otobanın sonu. Dört. Otoyol. Beş. Otoyolun sonu. Altı. Mahalle arası. Yedi. Mahalle arası sonu. Sekiz. Yaya yolu. Dokuz. Yaya bölgesi. On. Yaya bölgesi sonu. On bir. Yaya yolun sonu. On iki. Atlı yolu. On üç. Atlı yolun sonu. Trafik kural ve alan levhaları. Bir. Bisiklet yolu. İki. Geliş ve gidişli bisiklet yolu. Üç. Bisiklet yolun sonu. Dört. Motorlu bisiklet ve bisiklet yolu. Beş. Motorlu bisiklet ve bisiklet yolun sonu. Altı. Şehire giriş levhası. Yedi. Şehir dışına çıkış levhası. Uyarı levhaları. Bir. Hendek, kasis, çukur ve benzeri üst yapı bozukluklarını uyarmak için kullanılır. İki. İleride sola kıvrılan dönemeçli bir yola yaklaştığını bildirir. Üç. İleride sağa kıvrılan dönemeçli bir yola yaklaştığını bildirir. Dört. İleride ilki sağa olmak üzere birbirini takip eden virajlı yani dönemeçli yol olduğunu bildirir. Beş. İleride ilki sola olmak üzere birbirini takip eden virajlı yani dönemeçli yol olduğunu bildirir. Altı. İleride tehlikeli kavşak var. Yedi. İleride dönel kavşak olduğunu bildirmek için kullanılır. Sekiz. Demir yolu hattının her iki tarafında bariyer tarzı bir sistemle kontrol edilen bir hemzemin geçit olduğunu bildirir. Dokuz.
Bu işaret levhası bariyersiz olan hemzemin geçit hakkında uyarıda bulunmaktadır. on. Bu işaret tramvay kavşağına yaklaştığınızı bildirir. on bir. Açılan köprü. on iki. Her iki taraftan daralan yol veya kaplama. Uyarı levhaları. on üç. Sağdan daralan yol veya kaplama. on dört. Soldan daralan yol veya kaplama. on beş. Kaygan yol. on altı. Yol üzerinde çamur var ve çamurdan dolayı kaygan yol. on yedi. Oynayan çocuklar veya okul geçidi. on sekiz. Yaya geçidine yaklaşıyorsunuz. Dikkat. on dokuz. Yolunuza yaya çıkabilir. Dikkat. yirmi. Yolunuza bisiklet çıkabilir. Dikkat. yirmi bir. Çakıllı yol veya gevşek malzemeli yol. yirmi iki. Deniz veya nehir kıyısında biten yol. Uyarı levhaları. yirmi üç. Vahşi hayvanlar yola çıkabilir. Dikkat. yirmi dört. Ehli veya evcil hayvanlar yola çıkabilir. Dikkat. yirmi beş. İki yönlü trafik. Dikkat. yirmi altı. Alçakta uçan uçaklar. Dikkatinizi uçaklara değil, trafiğe verin. Dikkat. yirmi yedi. Yandan esen sert rüzgar. Dikkat. yirmi sekiz. Trafik ışıklarına yaklaşıyorsunuz. Dikkat. yirmi dokuz. İleride kuyruk olabilir. Dikkat, yani file. otuz. Sık kaza olan bölge. Dikkat. otuz bir. Yağış ve sisten dolayı görüş mesafesi azalabilir. Dikkat. otuz iki. Gizli buzlama olabilir. Dikkat. Trafik uyarı ve bilgi işaretleri. otuz üç. Genel dikkat. otuz dört. Trafik tümseyi hız azaltmak için. otuz beş. Yerden çıkan elektronik bariyer. otuz altı. Alt geçit veya gabari dört nokta iki metre yüksektir. otuz yedi. Yaya geçidi. otuz sekiz. Yaya geçidi. otuz dokuz. İleri çıkmaz yol. kırk. Bisiklet ve motorlu bisiklet hariç diğer araçlara ileri çıkmaz yol. kırk bir. Sağa doğru genişleyen yol. kırk iki. Sola doğru genişleyen yol. kırk üç. Bisiklet sokağı. Alt levhalar. Bu levhalar yalnız başına geçerli değildirler. Herhangi bir levhanın altında bulunurlarsa o zaman geçerli olurlar. Devamını okuyunuz.
Alt levhalar. Bu levhalar yalnız başına geçerli değildirler. Herhangi bir levhanın altında bulunurlarsa o zaman geçerli olurlar. Devamını okuyunuz. Örnekte görüldüğü gibi alt levhaların bulunduğu yerler. Tek istikamet, bisiklet ve motorlu bisiklet hariç. Tek istikamet, kapalı yol, bisiklet ve motorlu bisiklet hariç. Mecburi istikamet, bisiklet ve motorlu bisiklet hariç. Duraklama yasağı kamyonlar için geçerlidir. Giriş yasaktır, alttaki resimler için geçerlidir. Mecburi istikamet yalnız aşağıdaki resimler için geçerlidir. Önemli levhalar. Günlük hayatta yüzde altmış bu levhalarla karşılaşılır. Bu levhaları ezberleyiniz. B bir. Ana yol. Yol boyunca yol sizin. B iki. Ana yolun sonu. B üç. Ana yol tali yol kavşağı. Sağdan soldan gelen sürücüler size yol vermek zorunda. B dört. Ana yol tali yol kavşağı. Soldan gelen size yol vermek zorunda. B beş. Ana yol tali yol kavşağı. Sağdan gelen size yol vermek zorunda. B altı. Ana yola giriş. Sağdan ve soldan gelen tüm sürücülere yol vermek zorundasınız. B yedi. Stop levhası. Dur. Sağdan ve soldan gelen tüm sürücülere yol vermek zorundasınız. C bir. Her iki taraftan kapalı yol. C üç. Tek yönlü yol. Geriye dönüş yasaktır. C dört. Tek yönlü yol. Sağı takip et. C iki. Tek yönlü yol. Bu taraftan kapalı. C beş. Her iki taraftan girilebilir. D bir. Döner kavşak. D beş. Düz ve sağa dönmek yasaktır. Sola dönmek zorunluluğu vardır. D beş. Sağa dönmek zorunluluğu vardır. Düz ve sola dönmek yasaktır. D altı. Düz ve sola dönmek zorunluluğu vardır. Sağa dönmek yasaktır. D altı. Düz ve sağa dönmek zorunluluğu vardır. Sola dönmek yasaktır. D. Okun verdiği tarafı takip et. D üç. Her iki taraftan geçilebilir. D dört. Sağa ve sola dönmek yasaktır. Düz gitme zorunluluğu vardır. D yedi. Sağa ve sola dönme zorunluluğu vardır. Düz gitmek yasaktır.